Şimdi yine şiirlerle devam edelim. Faiz mahlaslı bir şair. Ne kesbi mal için sa'y, ne caha rağbetim vardır. Kanaat çok yaşasın sayesinde rahatım vardır diyor hocam.
Evet, evet. Yani daha önceki programlarda da bahsetmiştik. Arzunun önünü keserseniz, heva ve heveslerin, isteklerin önünü keserseniz minnetiniz kalmaz kimseye.
Evet.
Dolayısıyla aleme e, sultan olursunuz. Dünya kendisine kul köle olanı peşinden sürükler ve nasibini vermez. Ama dünyadan yüz çevirene dünya kul köle olur. Arzunun, hevesin, iştahın önüne almak ne demektir? Kanaat etmek. Kanaat ettiniz mi? Başka bir şeyde gözünüz yok demektir. Gözünüz olmadığı zaman dünyanın en rahat, en zengin insanı sizsiniz. En rahat, en zengin insanı sizsiniz. Düşünün bir kere, bütün dünya sizin olsa bir sofrada ancak midenizin aldığı kadar yersiniz. Daha fazlasını yiyemezsiniz. Mideniz doluysa, suyunuzu içmişseniz, uykunuzu almışsanız sizden daha zengini yoktur. Hepsi bu kadardır. Gözümüz doymuyor. Çünkü başka aleme göreyiz ya, hep ebediyeti, sonsuzu, bitmeyeni istiyoruz. Bu da bize hırs meydana getiriyor. Nefs bundan faydalanıyor. Doymamak buradan kaynaklanıyor. Doymamak. Bu dünya bizi doyuramaz. Bunu bileceğiz bir kere. Bu dünya bize yetmez. Bir kişiye bile yetmez. Tamam. Madem fanidir, geçicidir ve biz muvakkat belli bir süre için buradayız. O halde bin firavunun saltanatı olsa ne olur? En fakir insanın fakirliği olsa madem geçiyor. Madem ki geçiyor. Madem ki bitecek. Zengin de olsam bitecek, fakir de olsam bitecek. O halde ne önemi var? Karnım doysun yeter.
Evet. Peki bir Müslüman bu halete nasıl ulaşacak hocam?
Efendim iman ile Allah'ın ve Resulünün bildik, bildirdiklerinin sözüne tam kanaat, bakın yine kanaat geldi. Kanaat geldi. O diyorsa öyledir. Hak Resul'ün dediği, akla güveni öldür. Sana göl gibi gelen o çöl diyorsa çöldür. Sana göl gibi gelen o çöl diyorsa çöldür. Hazreti Ömer Efendimiz halifeliği zamanında cübbesinde dokuz yama ile dolaşırdı. Dokuz tane yama vardı. O zamanlar dünyanın en büyük devleti kurulmuş, İslam devleti. Çin'e kadar neredeyse dayanmışlar. Dünyanın en büyük, hem yüz ölçümü toprak bakımından hem kudret bakımından en büyük devletinin başında Hazreti Ömer var. Dokuz yama ile dolaşırdı. O denli ki diğer sahabiler uyarmak zorunda kaldılar. Ya emir el müminin, elçiler geliyor sizi tanımıyorlar. Biraz düzgün giyinseniz en azından bizim liderimiz olduğunuz anlaşılsın. Yine de dediklerini yapmadı. Dokuz yama ile dolaştı. Bir gün e, hanımının güzel bir elbise giydiğini gördü. Hanımı karşına güzel bir elbiseyle çıkınca ne güzel yakışmış, nasıl aldın bunu deyince hanımı dedi ki e, maaşımızdan biriktirdim ya emir el müminin. Der demez Allah Allah demek maaşımız biriktirecek kadar var. Hemen hazinedarı çağırır. Bizim maaşımızı biraz düşürün. Çünkü biz kanaat yediğimizin dışında bir de biriktiriyoruz.
Der ve kendi maaşını düşüren çok nadir devlet reislerinden biri olarak tarihe geçmiştir. Kanaat budur işte.
Eyvallah. Müthiş bir misal. Allah razı olsun. Fevri isimli bir şairimiz var on altıncı yüzyıldan. Onunla devam edelim.
Güzel mahlası var.
Eyvallah. Yerinde duramayan.
Evet, Fevri.
<laughs> Öyle hakikaten.
Her şair öyledir ya.
Evet. Evet. Gedayız, şaha baş eğmez, dili agahımız vardır. Fakir isek ne gam beyler, gani Allah'ımız vardır. Ne diyor hocam?
Amenna ve saddakna. Evet. Öyle gedayız ki en büyük şaha bile baş eğmez uyanık bir gönlümüz vardır. Neden uyanıktır? Şahlar şahından haberdardır. Öyleyse diğer şahlar o kadar önemli değil. Öyle gedayız ki şaha bile baş eğmeyecek kadar müstahni, istigna sahibi bir gönlümüz vardır. Çünkü gerçekten ismi gani olan bir Allah'a iman etmekteyiz. Kendisi ganidir Allahu Teala'nın. O gani ise ben ne kadar fakir olursam olayım hiç önemli değil. Ben onun kuluyum ve o ganidir. Hiç mesele değil. O benden haberdardır, muhakkak beni doyuracaktır. Ama adetini biliyorum, sünnetullah'ı biliyorum. Ben hiç gayret göstermesem beni zelil ederek doyurur. Gayret gösterirsem aziz eder. Adeti de budur.
Eyvallah. Beytte kritik bir ifade var. Dili agah.
Evet, haberdar gönül.
Dili agahımız var. Ne demek dili agah?
Allah'tan haberdar olan gönül.
Ne demek yani?
Yani gafil olmayan gönül. Sebeplere takılmayan. Sebeplerin arkasındaki faili mutlakı gören, hisseden, sezen gönül. Dili agah budur. Agah gafil, tam tersi gafil zaten. Haberdar olan gönül. Allah vardır, beni biliyor, benden haberdardır, beni yaratan odur zaten. Öyleyse ben bu yükü niye sırtıma alayım? Beni yaratmış, o düşünür ne yapacağımı. Nasıl doyurulacağımı o bilir. Sadece Allah'ın şu adetini biliyorum ki, hiç çalışmasam beni zelil ederek beni doyurur. Ama çalışırsam aziz ederek doyurur, ama doyurur. Karıncasından bile haberdardır. Aklıma geldi. Benim doğum yerim Elazığ'ın Palu kazasıdır. Çocukluğumda hala vardır sanıyorum, yıllardır görmedim. Palu'nun içinden Murat Nehri geçer. Murat Nehri'nin içinde de böyle sivri, sivri böyle bir kayalık, sade kaya, kayalık vardır. Sivri bir şey yani, kule gibi bir şey. Bahar geldiği zaman sular yükselir, o kaybolur, altta kalır. Yazın sular alçaldığında tekrar o sivri kaya ortaya çıkar ve yazın sandalla yanından geçenler o sade kaya, kayada karınca görürler. Sular yükseliyor, suyun altında kalıyor ama yazın tamamen kaya, mermer gibi bir şeydir. Toprak hiç yok, karıncalar var.
Sular yükseldiğinde bunlar nereye giderler hala bilinmiyor ve bunlar o sade kayalıkta, ada gibi bir yerde ne yerler ne içerler o da belli değil. Ama orada karıncalar var. Karıncanın da sahibi vardır.
Eyvallah, eyvallah. Allah razı olsun. La Edri ile devam edelim hocam. Müthiş bir beyit. Agniyaya arzı hacet etme müstahni bulun. İhtiyacın söylemektir şahsı edna gösteren.
Evet.
Agniyaya arzı hacet etme müstahni bulun.
Evet.
İhtiyacın söylemektir şahsı edna gösteren.
Evet.
Agniya kimdir? Şahsı edna gösteren nedir hocam?
Zenginler. Evet. İzafi zenginler, kul olan zenginler ki bu nasıl zenginse mezara giderken hiçbir şeyini götüremiyor. Hatta o kadar sevdiği, gözü gözünden sakındığı, üstüne titrediği, mimarisine nice zaman kafa yorduğu evin içinde bir yarım saat bile bekletmezler. Ölür ölmez hemen götürürler. O kadar sevdiği mal mülkün içinde yarım saat bekletmiyorlar. Bu nasıl zenginlik? Zenginlik bu kadar. Onlara minnet etme. Onlardan bir şey isteme. Onlardan bir şey istemek seni zelil eder. Hakikaten de dilemekle dilenmek arasındaki farktır bu. Dilemek Allah'tan istemektir ve şereflidir. Dilenmek ise kuldan istemektir ve insanı zelil eder. Tek el açmak insanı zelil eder. İki el açmak aziz eder çünkü aziz olandan istiyorsun. Gerçek gani olandan istiyorsun. O verdi mi öyle verir ki hem seni aziz eder hem seni doyurur. Kul verdiği zaman hiç bir şey yapmasa bile kalbinden senin eksik olduğunu kabul ederek sana verecek. Merhamet edecek, acıyacak, belki oflayıp puflayacak. Kul böyledir, acizdir. Ama Allah kul gibi midir? Halk etmiş, halini bilir ve kulunu doyurduğu zaman hiçbir kulun yapamadığı kadar doyurur. Doyururken de aziz eder. Ee, bazen de imtihan eder. Yoklukla bizi sınar Cenab-ı Allah. Bu vardır. Alemlerin efendisi, son peygamber, Allah'ın yerleri ve gökleri yüzü suyu hürmetine yarattığı en mukaddes insan. Hendek Savaşı'nda açlıktan ötürü karnına taş bağlamıştır. Ve Cabir'den rivayetle bir sabah namazı, yine o savaş günlerinde bir sabah namazının sünnetini oturduğu yerde kılıyorlar Peygamberimiz. Hazreti Cabir onu otururken namaz kılar vaziyette gördüğümde çok telaşlandım. Savaş halindeyiz, hasta olursa ne yapacağız biz? Komutanımız o. Bekledim, selam verdiler. Yaklaştım. Annem babam size feda olsun ey Allah'ın Resulü. Hasta mısınız, ayakta duramıyor musunuz? Deyince hayır dedi, hasta değilim, açlıktan ayakta duramıyorum. Hadis-i şerif. Şimdi o bunu çekmişse artık itiraza yer var mıdır? Demek ki bu dünya hayatının gereğidir. Allahu Teala bazen öyle sever.
Nitekim çok meşhur bir hadiste sekiz sınıfı sayıyor Allah Resulü. Yarın bunlar arşın gölgesinde gölgelenecektir. Kıyamet günü, hesap günü insanların çok çok terlediği, hesaba giriyor, en çok terlemen, terlememiz gereken hal. O günde bunlar arşın, bazı, bir, bazı rivayetlerde Allah'ın gölgesiyle gölgelenirler. Özel bir sınıf. Kim bunlar ya Resulallah? Bir diyor fukarayı sabirin. Sabreden fakirler. Sabretmek ne demek? Yokluğa sabretmek değil. Halini Allah'tan başkasına bildirmeyen fakirler. Fakir olduğunu bile kimse bilmez. Açtır, aç olduğunu Allah'tan başkası bilmez. Kula söylememek, kula halini anlatmamak, Allah bitiyor, o bana yeter. Bunlar yarın arşın gölgesiyle gölgelenecektir. Hadiste buyuruyor. İkincisi ağniyayı şakirin, ulemayı amilin, ümerayı adi, böyle sayar gider. İlk başta, ilk sırada sabreden fakirler. Yani Allah aç olduğumu biliyor. Allah muhtaç olduğumu, o biliyor mu? Yeter. O biliyorsa yeter. Şah damarından yakın olanın haberi var mı? Var. Yeter artık, başkası bilmese de olur. Zaten başkası da bilmesin. Ondan daha yakın mı var bize?
Eyvallah. O sekiz sınıfın devamını da alalım mı hocam?
Ee, birincisi sabirin, sabır.
Fukarayı sabirin.
İkincisi daha zor. Agniya-i şakirin.
Evet. Aslında birinciden daha zor değil mi?
Şükreden zenginler. <laughs> Evet. Hem zengin olacak hem Allah'ı unutmayacak. Hakkını verecek. Bekçi olduğunun bilincinde olacak. Bekçi. Mülk Allah'ındır, ben bunun bekçisiyim. O çok zor. Yani onu hayalimiz bile hemen hemen almıyor. Üçüncüsü, ulema-i amilin, ilmiyle amel eden alimler. Bakın biz alim filan değiliz. Fakat bildiğimizin onda dokuzunu yapmayız. Hem alim olacak, hem bildiğini olduğu gibi hayatına nakşedecek. Ve dördüncüsü, ümerâ-i adilin, adil devlet reisleri. Kim gibi? Hazreti Ömer gibi. Kenarı Dicle'de bir kurt, aşırsa bir koyunu, gelir de sorar adlı ilahi Ömer'den onu. Bir koca karı bir kes kalır, Ömer mesul, yetimi giryeyi hüsran alır, Ömer mesul, diyen Hazreti Ömer. O Hazreti Ömer ki halifeliği zamanında e, büyük sahabilerden birisi vefat etmek üzere. Can çekişiyor ölüm döşeğinde. Çok kıymetli bir zat. Bedir'de, Uhud'da, peygamberin yanında. Hepsi başına toplanmışlar. Hazreti Ömer de orada, Halife Hazretleri. Alçak sesle Yasin-i Şerif okunuyor. Titrek bir mum ışığı, yüzlerde derin bir keder. Derken tamam, ruhunu teslim ediyor. Vefat ettiği anlaşılınca Hazreti Ömer hemen yerinden kalkıp örtüyü çekiyor. Mübarek naaşın yüzünü örtüyor ve uzanarak üfleyip mumu söndürüyor. Mumu söndürünce gece zaten herkes zifiri karanlıkta kalıyor. O odadaki herkes. Birisi soruyor, ya Emir el Müminin niye mumu söndürdünüz? Karanlıkta Hazreti Ömer'in tok sesi. Gördüğünüz gibi bu kardeşimiz vefat etti. Artık ona ait olan her şey mirasçılarınındır. Mum da öyle, kullanamayız.
Adil devlet reisi. Bu muydu bir zamanlar kızını gömdüğü söylenen, peygambere kasteden adam bu muydu? Mumu o yüzden söndürdüm. Yanında mum olan varsa yaksın ki cenazeyi kaldıralım. Artık o mumu kullanamayız biz. Diyen adam. İşte bunlar arşın gölgesiyle gölgelenirler. Hem devlet reisi olacaksınız, sorumluluk, hüküm sizde olacak, hem de adaletten sapmayacaksınız. İmtihanların imtihanı. Koca Ömer kendi oğlunun vefatına sebep olacak kadar ceza vermiştir öz evladına. Vefatına sebep olacak kadar. Faruk haslet olmak budur. Adil devlet reisleri ki bize masal gibi, efsane gibi geliyor. Ancak bunu başarabilmiş. İnsanlığın bu mertebesine yükselebilmişler bunlar. İşte bu sınıflar, gerisi çok fazla aklımda değil. Sekiz sınıf sayar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bunlar insanların ter içinde kaldığı o dehşetli hesap gününde Allah'ın özel gölgesiyle gölgelendirileceklerdir. En başta da sabreden fakirleri sayar.
Eyvallah. Ağzınıza sağlık hocam.